Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yine severek yaptığım bir modelin anlatımı olacak. Modelimizin önce dağ kısmıyla başlayalım. Modelimizi başlamadan önce bir sıra zürafa gidiyoruz. Dağımızı yapmak için 13 tane zürafa üzerinden yapacağız. İlk sıramızı gidelim. Normal düz zürafa gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra zürafamız gittikten sonra yazmamızı çeviriyoruz. İlk kenar zürafamıza bir tane kiprik yapıyoruz. Ve yine bu sırayı da zürafa yapıyoruz. Her sıramızda bir tane zürafamız eksilecek ve modelimiz dağ şeklini alacak arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrar yazmamızı çevirdik ve bu kenara da yine bir kiprik yapıyoruz. Her kenara kiprik yaparak başlayacağız arkadaşlar. İşlemimiz bir tane zürafa kalana kadar bu şekilde devam edecek.
Evet, tekrar çeviriyoruz. Çevirerek yaptığınız zaman dağımız daha düzgün oluyor arkadaşlar. Diğer türlü de yapabilirsiniz çevirmeden. Kenara yine bir kipriğimizi koyduk. Zürafamızı yapmaya devam ediyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar kenara geldik. Evet arkadaşlar, dağımız bu şekilde. Tepede bir tane zürafa kalana kadar devam edecek. Bir tane zürafa kalana kadar dağımızı tamamladık. En son kalan son zürafamızın içine de batıp kenar kısma bu şekilde bir kiprik yapıp dağımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi çiçeğimizin alt kısmıyla devam edelim. Çiçeğimizin alt kısmı için önce köprü oluşturacağız. Sonra içerisine 10 tane kiprik yapacağız. Ara mesafesini, sayısını kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben 10 zürafa koydum.
Evet, zürafamızın 11. zürafamıza battım ben. Araya 10 tane bıraktım. İçine ipimizi bağladık. Arada 2 tane zürafa bırakıp 3. zürafaya battık. Ve bu şekilde bir köprü oluşturduk. Köprümüzün içine tekrar batıp ipimizi sabitledik. Şimdi 10 adet kiprik yapacağız. Kipriklerimizin boyutunu çok uzun almayalım arkadaşlar. Çiçeklerimizin düzgün olması için orta ayarda bir uzunluk yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, 10 adet kipriğimizi yaptık. Şimdi çiçeklerimizin renkli yapraklar kısmına geçelim. Çiçeklerimizi iki kiprik kullanarak yapacağız. 5 tane yaprağımız olacak.
Kipriğimizin birine ipimizi bağladıktan sonra diğerine batıp küçük bir köprü oluşturuyoruz. Köprümüzün içine 4 adet kiprik yapacağız. Evet, 4 adet kipriğimizi yaptıktan sonra bu işlemimizi ip atlamadan yapacağız arkadaşlar. Direkt en sondaki kipriğimize battık. Sonra kirpiklerimizin içine batarak bir sıra zürafa yapacağız. Başa kadar geldik. Şimdi ilk baştaki zürafamızın içine batıp bu kenar kısmı ip kalmayacak şekilde sıfır alıyoruz arkadaşlar. Sonra diğer zürafalarımıza batıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde yine aynı şekilde zürafamızın içine batıyoruz. Kenar kısım ipini sıfır alıyoruz. Bu şekilde bir zürafamız kaldı ve en son o zürafamızın içine de batıp ipimizi kenarını sıfırlayıp bu şekilde yaprağımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapraklarımızı hepsini bu şekilde aynı işlemi uygulayarak renklerimizi atacağız. Sonra kenar kontürlerini yapacağız. Ben şimdi bir tane gösterdiğim için bu üzeri gidilecek olan çiçeğimizin kenarını yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kipriklerimizi yaptık. Yaprağımızın yapımını anlattık. Şimdi kenar kontür işlemini yapalım.
Kenar kontür işlemi için zürafamıza ipimizi bağladık ve çiçeğimizin ilk kiprikten batıyoruz ve ipimizi burada sıfır alıyoruz. Arada mesafe bırakmayacak şekilde. Sonra kenar gözeneklerden batarak tepeye kadar çıkıyoruz arkadaşlar. En baştaki, en tepedeki zürafamızın içine iki defa batıyoruz. Bu şekilde. Sonra yine kenar gözeneklerden batarak yaprağımızın kiprik kısmına kadar geliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra yine ilk kiprikten batıyoruz. Arada ip payını çok fazla bırakmıyoruz. Hatta hiç bırakmasak daha iyi olur arkadaşlar. Aynı işlemi bütün yapraklarımızın kenarını tamamlayana kadar devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son yaprağımıza geldik. Kenar gözeneklere batarak tepeye kadar geliyoruz. Tepedeki zürafamızın içine iki defa batıyoruz. Ve tekrar kenar gözeneklere batarak tabana kadar iniyoruz ve en son kipriğimizin içine batıp sıramızı tamamlıyoruz. Bu tarafı da zürafamızın içine batıp çiçeğimizin diğer kısmını sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Daha yapımını 13 zürafadan başladım. Bir tane kalana kadar eksilttik kenarlardan kiprik yaparak. Sonra köprü oluşturduk çiçeğimiz için. İçine 10 adet kiprik yaptık. Her yaprağımız için 2 kiprik kullandık arkadaşlar. 5 tane yaprağımız oldu. Kenar kontürlerini gidip modelimizi tamamladık. Benim severek yaptığım bir model oldu. Aynı renk ve desende yazmaya aynı modeli tekrar uygulayacağım. Bu yazmam bitti, tamamlandı. Son motifi ve son dağıydı. Onu anlatım için ayırmıştım. Diğerini de tamamladığım vakit inşallah İğne Oyası Cemzeli Instagram sayfamda net yakın fotoğrafını da sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatımımız bu kadar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Başka bir anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.